Evet dostlar, tekrar merhabalar. Hunter Call of the Wild videosuna hoş geldiniz. Bu sefer Savana'dayız Fırat'la. Bakalım Savana'da önümüze ne çıkacak. Hadi gelin hep birlikte birazcık dolanalım. Kardeşim,
Merhabalar dostlar, selamlar herkese. Nasılsınız? Tarık kanki ne yapacağız?
vallahi bilmiyorum hacı, gel şu su kaynağının dibine gidelim. Haritada işaretledim, benim işaretlediğimi görüyorsan oraya doğru yürüyorum ben.
Normalde görüyordum ama niye ben senin artık işaretlerini göremiyorum onu?
Tekrar açman lazım herhalde.
Nereden açıyordum işte onu hatırlamıyorum vallahi ya.
Yok.
Nereden açtıydım ben onu? Ha, çok oyunculuğu açtıydım galiba.
Çoklu oyuncuda aynen öyle.
Yol noktasını göster. Bakayım. Gösterdi tamam.
Evet. Köpek. Yat.
Anlaşıldı, merkez akıllı olacak herkes.
Tam üstüme geliyor. Beni görüyorsan eğer tam üstüme geliyor.
Tam üstüne geliyor bir de.
Evet bak işaretliyorum. 1, 2, 3, 4.
Tam benim önümdeki eğimde lan.
Yapma.
Lan benim önümde de varmış.
Kanka eğil. Köpeğini de yatır. Eğil.
Ben alıyorum oku abi. Buna ok atacağım. 70 metre diyor.
1. Kanki dur, tam önümde. 1. Kanki sürüyü görüyor musun? Ona da attım ama artık.
Kanki ben attığımı biliyorsun, bir tane atmıyorum. Bir tanesi döndü seni çiğneyecek, haberin olsun.
Dur.
Beni çiğnemeye de geliyor olabilirler.
Oğlum hadi doldur şunu be, Allah canını almasın, hayvanlar gitti. 2. Evet şimdi haritaya bakalım. Evet burası kızardı bozardı ama kim kimi vurdu bilmiyorum. Gel bakayım oğlum.
Vallahi benim abi şimdi bak önüme bak, az bir önüme bak, önüme önüme.
Neredesin? Heh.
Ölmesini bekliyorum şu an, bak bak bak.
<laughs> O güzel bir kayıt olur kanki, git.
<laughs> Aynen aynen. Şu an ölmesini bekliyorum ama hop, düştü. Selam.
Kanki valla orada bir iki tanesini ateş ettik ama ne oldu bilmiyorum tabi.
Abi ben şu an bizim burası da kan gölü oldu. Ya senin vurduğun düştü ya benim vurduğum düştü ya ikimiz de aynı araba.
Ya bakarsın kanki de ama o geridekileri bıraktın mı sen?
Abi kovalıyoruz da.
Ne?
Kovalıyoruz da.
Hayır ya, orada 2-3 tane var dedin ya ceset.
2-3 tane var dediğim o düşmediler gözümün önünde.
Yapma yapma be.
Gözümün ne oldu?
Bronz vermiş uygun olmayan. Bunun klası ne?
Buldun mu?
Klas 6. Buldum kanki de. İncele. Çok da güzel yerden vurmuştum ben. Röntgen gördü. Ha, ciğerler aynen öyle. Kabul. Kabul.
Ama bunun da mermisi çok pahalı lan. Abi burada başka bir hayvan var mı? Bir bak bakayım, işaretliyorum lan. Dürbünü al da Allah belanı vermesin ya. Bak işaretliyorum bak.
Dur kanki az. Bunu para için vurdum kanki, bir dakika.
O benim işaretlediğimi vurdum beyazı. Düştüğüne göre. Ey yavrum ey.
Ya yanlış iş yaptık şu an ya.
Yürü lan.
Hayvan bolluğuna düşünce kanki bir anda şaşırdık ya. <laughs>
<laughs>
Bir anda şaşırdık. Büyük tüfekle vurdum kanki buna.
Ha, hu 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 manyağa bak.
Ortalık kan olmuş lan.
Kanki %19 ben, %21 ben. İki tane vurmuşum bunlara. %63 sen. Bu ölüymüş zaten.
Teşekkür ederim.
Gel al.
Dur lan. Bakayım hele. Sen nereden vurmuşsun? Et. Et. Ben et. Mide. Sol akciğer. Hele bir dakika şeyden bakalım. İncele diyelim. Röntgen görünümünden. Sonraki atış buradan.
Ha, röntgene ben bakmadım.
Evet, şu benim atışım bu kanki. Ben arkadan attım. Benimki çok fena parçalanmış.
Yani benim işaretlediğime attın mı diye sordum ya sana.
Bu işareti görmedim ki.
Atmasan tamam bana.
Para da vermedi ki doğru düzgün.
At.
313 lira verdi.
Allah bereket versin.
Ama bayağı bir hayvan kaçırdık. Biz bu silahlarla değil de tüh.
Burada başka kan var mı ona bakacağım.
Bayağı bir hayvan kaçırdık kanki ya. Haritada kimse kızarmadı abi ya. Nereden bulurum bir daha ya? O kadar hayvanı bir arada be. Hı, ağaca takıldı. Ağaçtan kurtulamıyor köpek. <laughs> Harbi diyorum ha.
Tasmayla hava çıkartırsan.
Az bir şuna bak. Bizim medet beklediğimiz hayvana bak. Bak bu sahneyi sana göstereceğim. Bizim medet beklediğimiz hayvana bak. Yapay zekasına tükürdüğüm şuna bak. Allah'ım sen büyüksün. Oğlum çık şuradan la. La çık la şuradan la. Kafasını sıkıştırdı iki dalın araya la bu.
Ya sen devam et, sen devam et, o kurtuluyor.
Abi şuna bak ya. Ya <laughs>
<laughs>
Ya senin ben yapay zekana tüküreyim ya.
Oğlum köpeğe baga soktun. Ne yapsın köpek ya? Öte baş gitti olmadı. Beri baş gitti olmadı. Ne yapsa yaranamıyor adam sana.
Yaklaştın mı bana?
Ha, 100 metre.
Dur şimdi. Bak 1, 2, 3. Kanka hepsi ayağa kalktı. Çok büyük sürü var. Hepsi ayağa kalktı. Bize doğru geliyor.
Bu neymiş? Bu neymiş? 6 numara.
Kanki ateş edeceğim.
Bu neymiş?
Bunlar ayaklandılar, kaçacaklar.
Parfümü bitmiştir.
Heh.
Ateş et, seni bekliyorum.
Efendim. Senin parfümün bitmişti kanki.
Yo, senin parfümün bitmiş.
Yo.
Yo. Benim parfümüm bitmeden sıktım. Şu an hala hatta gidiyor. Azalıyor yani. Süreyi bana doğru niye yönlendiremedin sen? Senin yukarıda vurduğun avın rengi gelmiş. Oradan sen av aldın mı?
Evet gördüm ben de şimdi hacı da nereden bulacağız onu?
Halbuki sen niye aşağı indin ki? Şöyle sol taraftan dağın tepesine doğru çıksaydın bütün hepsi armut gibi önündeydi.
Yo, çok iyi yerden ateş ettim aslında da bilemiyorum ya, iyi değmedi ya da oralarda kan lekesi var mı?
Gel gel, burada bir tane yatıyor yavru.
Ölmüş mü?
Ha.
Hiç şey kızarmadı harita.
Bu ne oğlum adam?
Turuncu renkli bir şey değil mi?
Ha.
İşte büyük silahla atınca öyle oluyor kanki.
E çünkü iki defa vurmuşsun bunu. Daha önceden.
Ya iki defa vurdum da muhtemelen iki ateş ettim zaten. Düşmeyecek diye attım ama öbürleri gibi büyük silahla atınca kalacaktı zaten. De bunların kanka beslenme yerleri çok şey ya.
Aynen bu gitmiş. Buldun mu, aldın mı?
Yok alma. Aha, gördüm.
Tamam.
Bunlar beslenme alanlarına kanka çok geliyorlar demek ki. Evet, bunu merak ediyordum bu nedir diye ya.
O da bunların melezi işte.
Erkek klas 6. Evet, uygun olmayan organ şey silah. Çok güzel. Ne verdi? 672 papel.
Of, az daha var ya zardayla o gazlar atacaktım ha.
Bir tane pompalı tüfek lazım abi onlar için. Ben öbür şu Way of the Hunter var ya, orada o sülün avı yapıyorum. Gördün mü kanki? O bir tanesini koydum gerçi oraya da. Öyle bir vuruyor ki paramparça ediyor.
Neydi o paramparça ettiğim bir alta yaramaz ki abi.
Ne yapacağız oğlum? Çeyizimize mi koyacağız?
Şimdi ben dağın başındayım. Ha burada bir tane şey var. Bu neymiş bir bakayım. Evse eğer ona giderim. Ev değilse kuleye giderim. Yok ev değilmiş. Orada normal merdivenmiş. Geç.
Şimdi buradan bir kan izi bulmam lazım benim.
Şimdi çift be, çift be.
Abi buraya kadar geri geldim. Burada bu hayvanı bulamazsam var ya.
Yani buradan hayvanın çıkma olasılığı yok. Ben yavaş yavaş yürüyorum. 2 dakika bir mola veriyorum. Haberin olsun.
Ver ver kanki, ben de
Aha. Aha.
2 dakika şurayı arayayım.
Oğlum mola ver. Hey. Daha az kudu. Nasıl duyarsın sen benim sesimi ya? Eğilmişim sessiz sessiz kiti kiti gidiyorum. Ya hak diyecektim tam ki mermi pahalı.
<laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Kokum var, her şeyim var. Özü bir nefesimi bir toparlayalım. Sallayacağım baba. 230 metrede.
Oğlum hiç kan izi yok ya buralarda lan.
Senin yüzünden tavşanı korkuttuk. Uf. Sırf senin gıcıklığına attım yemin ediyorum var ya, beni erkenden duyup kaçtığın için. Geleceğim yana. Evet.
Sen neredesin? Oha, bana bir... Oğlum sen yanlış yere işaretlemişsin. 1.45 istiyorsun. Burası bunların yeme yeri. Bizim acil eve gitmemiz lazım kanki.
Sebep?
Acil. Mermi yok.
Aslana atıyorum kanki şu an. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Ay yavrum.
Zardayla atma yanlışlıkla.
Vurdum mu? Evet, kaçtı.
Oo, ses bana geldiğine göre zardayla atmadım. Bak burada yemek yiyorlarmış. Abi hiçbir organa isabet etmedi diyor ya.
Kanki dur bakalım aslan kardeşi bulabilecek miyim? 180-200 metre arasıydı, attım.
Bu da hiçbir organa isabet etmedi diyor. Bunları bulamazsan sıkıntı var ha, haberin olsun.
Kanki dur. Oğlum bu savanadaki en büyük av zaten o bufalolar kanki. Onların olduğu yeri bulmamız lazım. Aha kanki burası kızardı bozardı. Aslan gitti galiba. Dur bakalım.
Abi adamlar buraya bir bırakmış, bir bırakmış. Yemin ediyorum var ya.
Ne diyorsun?
Evladı gibi yatırmış ya. Oğlum hu hu da bu kadar uzağa gitmemeler lazım ya. Birini iyi vurdum.
Oğlum gel çabuk şu kanı bul. Nerede buluyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi.
Efendim kanki.
Uf. 9 seviye. 9.
Kanki. Bu bufalolar öyle de kanki.
Abi bu fallar böyle de. Bu salak beni nereye götür? Oha.
Evet, kanamayı buldum.
Fallar diyor ki doydum seni, doydum.
İzle.
Ben neredeyim? Buradayım. Benim domuzlar ölmüş galiba.
Tamam, çok taze isabet kanki, dur.
Ha, az bir dur sen.
Aslanı bulmam lazım kanki. Aslanı attım. Burada zaten iki tane av var. Biri aslan, biri bufalo kanki. Sen bufaloyu, ben aslanı vurdum mu acaba?
Vallahi kim kimi vurdu bilmiyorum da. Ben şu an gidiyorum abi. Bıraktım. Şu rezerve ben bir gireyim abi. Az öncekinden ben kaçana kadar canım çıktı ya.
Oğlum aslan
14 mermi harcadım.
bufalodan mı?
He. 14 mermi abi ne demek ya?
Aslan kardeş nerelere gittin ya?
Ben şu gözetleme kulesini bir açayım.
Hadi oğlum bulmam lazım seni. Kanama oranı çok düşük.
Gece 6'dan sabah 6'ya kadar uyurmuş.
Evet kanki, aslan kardeşi buldum. Gel bakalım aslan kardeş, gel bakalım aslan kardeş.
İyi, hayırlı olsun kardeş.
Evet, şöyle de güzel yatıyor.
Ev nerede abi? Buraya ben acil ev bulmam lazım.
Aa kanki. Class 9 kanka.
Ha.
Class 9 erkek. Gümüş verdi kalbe hayati organa isabet yok diye ama kaç metreden atmışım kanki? Tam 200 metreden atmışım. Alalım yavrum. Evet, günün avını yapmış olduk dostlar. Bayağı bir uzun sürdü ama bayağı bir av kaçırdık. Ama en sonunda bir aslan vurarak mevzuyu tamamladım. Şimdi Fırat kardeşimin yanına gidip bufalo avlamam lazım. Bufaloların peşine düşmemiz lazım.
Ben sana söylüyorum, gördüğüne sakın atma. Ha böyle kenardan kenardan ben şu an eve gidiyorum. Eve gel. Eve gel, uygun silahları alalım.
Eve bir şey söyleyebilir miyim? Eve mesafeleri yakın mı? Hızlı seyahat yapayım.
Yakın. Yakın yakın da sen açmadan nasıl hızlı seyahat yapacaksın?
Ama hangi ev?
Evi.
Sen hangi evdesin?
Şu an benim gittiğim yerdeki, benim olduğum yerdeki evde.
Ha, pardon. Pardon kanki.
Bak şu an yukarıda domuzları vurmuşum. Domuzları dahi almaya gitmiyorum yani, hesap et.
Neden?
Ya abi neydi şu bizim elimizdeki silahın adı ya? Şu Tsurugi mi ne? O bile düşürmüyor yani.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Vay anasını. Evet, şöyle yapalım bir dakika. Kanki dostlar.
Bağırıyorlar.
Bu bayağı bir uzun sürdü bu kayıt. Ben bunu kapatıyorum. Bayağı bir dosya boyutu da arttı. Çünkü yüklemesi de kesmesi de uzun olacak.
Aynen bir buçuk saat olmuş.
Bayağı bir <laughs> harbi mi? Bayağı bir bayağı bir eğlendik.
Aynen.
Bayağı bir avda kaçırdık ama en son bu Fırat bufalo vurdu. Ben de bir aslan vurdum. Mevzuyu güzel bir şekilde taçlandırdığımızı düşünüyorum.
Evet.
Bu kaydı durdurup yeni kayıtla devam edeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın lütfen.
Evet arkadaşlar, takipte kalalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.